Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'ın yeni ajanı olan Astra'nın tanıtım videosunu çekeceğim. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. O zaman şimdi videoya geçelim. Evet, şimdi hep beraber Astra'nın seçim ekranındaki animasyonuna bakalım istiyorum. Evet, Astra'nın animasyonu bu şekildeydi ve inanılmaz tatlı, inanılmaz farklı, sanki Valorant değil de başka bir oyun oynuyormuşuz gibi bir his veriyor insana gerçekten. Bütün yeni ajanlar çıkarken inanılmaz heyecanlanıyoruz. Fakat Astra'nın hem kontrol uzmanı olması hem de gerçekten e, bu galaksi temalı olması insanı gerçekten renkleriyle ve sesleriyle de çok çekiyor. Evet, şimdi hep beraber Astra'nın özellikleri, skill'leri nasılmış onlara bakalım. Evet, Astra'nın skill'lerine hep beraber bakalım istiyorum. Öncelikle Astra'nın skill'lerini hepsine yıldız ismi verilmiş. Bu yıldızlarımızı nasıl yerleştiriyoruz ve bu yıldızları nasıl kullanıyoruz? Öncelikle X tuşuna basarak beş tane küre bırakabiliyoruz haritanın istediğimiz herhangi bir yerine. Öncelikle ben bir tane yıldızımı bırakıyorum ve C skill'imiz nasıl karşı takıma bir etki yaratıyor ve özelliğimiz nasılmış ona bakalım. F bire bastığımızda yine açıklamasını görebilirsiniz ama kısaca zaten C skill'imiz bastığımızda karşı takımı içine çeken bir özellik. Hep beraber deneyelim bakalım.
Yıldız lazım. Onları çekiyorum.
Evet, bu şekilde bir özelliği var. Ee, inanılmaz avantaj sağlayabileceğimiz düşmanla olan çatışmamızda bize çok avantaj sağlayacak bir özellik. Evet, şimdi hep beraber Spike kurarken karşı takıma C skill'imiz nasıl bir etki yaratıyor ona bakmak istiyorum. Yine X'e basıp istediğim bir noktaya yıldızımı bırakıyorum. Şimdi karşı takım Spike'ı kurarken C'ye basacağım. Bakalım ne olacak?
Yıldız yok. Onları çekiyorum.
Gördüğünüz gibi sadece içine çekiyor fakat herhangi bir şekilde Spike'ı kurmasını engellemiyor.
Spike yerleştirildi.
Karşı takım C skill'i her ne kadar onu çekiyor olsa da Spike'ı kurabiliyor. Evet, şimdi hep beraber Astra'nın Q skill'i nasıl bir işleve sahip ona bakalım. Yine X tuşuna basıyorum. Bırakmak istediğim noktaya yıldızımı bırakıyorum ve karşı düşmana karşı Q skill'imi açıyorum.
Patlıyor.
Ee, Breach'in E skill'ine benziyor ve karşı takımı sersemleten bir özellik. Evet, şimdi Astra'nın E skill'ine bakalım hep beraber. Zaten belki biliyorsunuzdur, Astra'nın E skill'i smoke şeklinde. X tuşuna basıyorum. Long'a doğru bir noktaya yine yıldızımı bırakıp E skill'ime basıyorum.
Görüş kapanıyor.
Dışarıdan bu şekilde gözüküyor. Düşman içerisine girdiğimizde düşmanı gayet net bir şekilde görebiliyoruz. Aynı Omen'ın smoke'unda olduğu gibi. Aslında belki Brimstone'un gibi bir smoke da olabilirdi ama yapmamışlar. İçi de böyle hafif sanki galaksinin içerisindeymişiz gibi bir izlenim de katıyor. E skill'i de bu şekildeydi. Evet, şimdi geldik Astra'nın son skill'ine, yani ultisine. Ultisini kullanırken, aslında diğer skill'leri de kullanırken ulti tuşuna bastığımız için ultisini açarken ne yapmamız gerekiyor? Ultisini kullanırken yine X'e basıyoruz ve mouse'un sağ tıkıyla ultimizi aktif edebiliyoruz. Map'te yine istediğimiz bir kısmı seçip bunu bu şekilde bölüyoruz.
Dünya bölündü.
Ve yaklaşık olarak Astra'nın ultisi yirmi saniye sürüyor ve dışarıdan asla mermi geçirmiyor. Peki ya dışarıdan düşman buraya sıkmaya çalıştığında biz nasıl bir ses duyuyoruz, ona bakalım. Sanki bir uğultuymuş ve sanki gerçekten farklı bir yerden, paralel evrenden geliyormuş gibi bir ses oluyor. Astra'nın ultisi de bu şekildeydi. Bu videomuzda Astra karakterimizin nasıl skill'leri olduğunu ve nasıl kullanıldığını hep beraber görmüş olduk. Bir dahaki videolarımda Astra'nın diğer ajanlara karşı nasıl avantajları olabilir hep beraber onlara bakacağız. Ve aynı zamanda çok merak ediyorum, Astra hakkında ne düşündüğünüzü yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Videomu beğenmeyi, bana abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere.